Biletçi İbrahim'den çektik dayı. on bin lira. Görüyor musun? Evet. Eminönü'nde kardeşim. Tahtakale'de. Helal olsun. Yani bir şey söylemedin dayı. Çıktı para bana da ben şimdi sana para vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Senin canın sağ olsun.
Allah Allah.
Ne verirsen.
Ne verirsem. on bin liranın binini versem iyi mi?
İyi iyi.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim. Bunu bir daha bir daha bir daha gösterelim de getir. Heh. Heh, son. Son bir şekilde yani bir gör dayı. Bu videonun bir dakika doldurması lazım. Anladın? Kanala da bir abone olsunlar değil mi yani? Bak bir gerçek bir şey yapıyoruz.
Aynen olsunlar.
Görüyor musun? Olaya gel dayı be.
Evet.
Vay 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 vay. Şimdi ben bu parayla içeyim mi ne yapayım? Yoksa hayır kurumuna mı gideyim? Nereye gideyim dayı?
Abi en iyisi, en iyisi iç abi, içilir abi.
on bin. İçeyim mi?
İçilir abi.
Tamam o zaman ben bunu... Ekranın gitti. Ekranı bir son kez yap. Bir dakika bitirsin.